Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Borsa İstanbul A Ş'den payların işlem görmeye başlaması haberi geldi. altı Temmuz iki bin yirmi bir yani bugün yapılan Borsa İstanbul kararına istinaden bir ve iki Temmuz tarihlerinde halka arzı gerçekleşen Kütahya Şeker Fabrikası A Ş'nin kırk altı milyon T L nominal değerli paylarının kotasyon yönergesinde kotaya alındığını ve halka arz edilen dokuz milyon üç yüz altmış sekiz bin yedi yüz seksen T L nominal değerli paylarında sekiz Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde ana pazarda yirmi bir T L bölü pay olarak K T S K R ısın kodu ile sürekli işlem yöntemiyle işleme başlayacağını ve ilgili sırada da maksimum emir değerinde bir milyon Türk lirası olarak duyurdu bizlere Borsa İstanbul A Ş. Siz değerli yatırımcıların bilgisine sunmak istedim. Halka arzlar iki bin yirmi bir yılında da oldukça hızlı bir şekilde devam ediyor. İnşallah ülkemiz, borsamız ve bizler adına hayırlı ve bereketli olmasını diliyorum. Haber hakkında söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Selamlar, saygılarımla.